Sayın Onno Usta, aracım Nissan X-Trail iki bin üç model, yüz yirmi beş bin beş yüz kilometrede. Lastik çapı iki yüz on beş altmış beş on altı. Bunun yerine iki yüz on beş yetmiş on altı ebatta lastikler taktırsam motor ve şanzımana fazladan yük biner mi? Araçta güç kaybı olur mu? İkinci sorum, aracım atmosferik olup yazılım yaptırmak istiyorum. Motora ve şanzımana bir zararı var mı? yüz kırk beygir yüz doksan iki Newton metre olan araç motoru ne kadar gücü artar? Çok teşekkür ederim. Saygılar. Mehmet Ali Güner. Sayın Mehmet Ali Güner, iki bin üç yılı üretimi olan Nissan X-Trail iki litre benzin aracınızın orijinal fabrika çıkışı tavsiye edilen lastikleri iki yüz on beş altmış beş R on beş ya da alternatif olarak iki yüz on beş yetmiş on beş. Bu lastiklerin çapı iki bin dört modelde sadece iki yüz on beş yetmiş on beş tavsiye edildiğinden yola çıkarsak altmış sekiz nokta iki santim bir çapı var. Halbuki sizin mailinizde belirttiğiniz iki yüz on beş altmış beş on altı lastiklerinki altmış sekiz nokta elli dokuz santim. Yani olması gerekenden zaten sıfır nokta otuz dokuz santim büyük. Bu ciddi bir farklılık oluşturmasa da sizin kullanmak istediğiniz iki yüz on beş yetmiş on altı lastiklerin çapı yetmiş nokta yetmiş dört santim ki bu da orijinalden iki nokta elli dört santim gibi büyük. Bu lastik kış şartlarında karlı ve kaygan havalarda avantajlı olabilir ancak kuru ve normal zeminlerde aracın süspansiyonunu zorlayacağı gibi motoru ve aktarma organlarını da zorlar şekilde. Bu zorlama sonucunda uzun vade süspansiyon ve aktarma organ sorunları dışında yakıt tüketiminde de menfi etkiler görülür. Zaten aracınızın motor gücünü de yetersiz görüp arttırma istediğiniz, e, nedenlerden biri de bu. Bu motorların işletim sistemine müdahale edip herhangi bir güç artımı için kısıtlı yazılım imkanları bulunuyor. Bu artış ancak yüzde dört ile yüzde sekiz dolaylarında olabilecektir ki Japon motor özelliklerini de göz önüne alırsak yüzde dört beş gibi bir ortalamayı geçmek oldukça zor. Bu da sizi tatmin etmez sanırım. Ayrıca benzinli motorlara yapılan performans çalışmalarında zaten klasik olan tüketim artışı da kaçınılmazdır ki bunu da tercih edeceğinizi pek zannetmiyorum. İyi günler.